Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın çok güzel olduğunu ve o çok beğenildiğini, çok güzel bir fiziği olduğunu her zaman paylaşımlarımda sizlerle paylaşmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özge Yağız çok güzel bir fiziği var. Bunun için spor yapıyor. Her zaman Özge Yağız'ın kendi sosyal medya hesabında son zamanlar sık sık paylaştığı fotoğraflar ve videolar bununla ilgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özge Yağız güzel görünmesi için diyeti yapıyor arkadaşlar. Yani yediği yemeklere dikkat ediyor ve gördüğünüz gibi Özge Yağız'ın özel bir diyetik yemekleri var arkadaşlar. Kendine özel ve bizlerle hazır birisini paylaşmış. Arkadaşlar inşallah Özge Yağız tarifini de bizlere verir. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.